Radyo Tiyatrosu.
Babam Evleniyor. Yazan Handan Dizeman. Yöneten Kemal Bekir, Efektör Yüksel Doğru. Oynayan sanatçılar: Murteza Sadrettin Kılıç, Nazire Tomris Oğuzalp, Halil Kenan Işık, İpek Deniz Gökçer, Gül Esen Özman, Can Adnan Tönel.
Günaydın Nazire Hanım.
Ah, eh, ay siz miydiniz Murtaza Bey?
Hayrola dalmışsınız yine?
Ödümü kopardınız.
Yoksa gelmeyeceğimi mi zannettiniz?
Eh, şey, e, siz gecikince ne yalan söyleyeyim gelmeyeceğinizi sandım.
Öyleyse bu çiçekleri özrüm olarak kabul edin lütfen.
Aman ne zahmet ettiniz Murtaza Bey.
Aman lafı mı olur Nazire Hanımcığım? Sizin gibi kibar, sizin gibi narin bir hanımefendiye az bile bu.
Aman ah, iltifat ediyorsunuz Murtaza Bey.
Ne iltifatı canım, doğruyu söylüyorum. Siz benim hayatımın çiçeği oldunuz Nazire Hanımcığım.
<laughs> Hay Allah. <laughs> Bu yaştan sonra kim derdi ki?
Aa, ne varmış yaşımızda? Ömrümüz olduğu sürece her şeyi yapmak bizim de hakkımız.
Böyle torun torba sahibi iki yaşlı insan. <laughs> Park köşelerinde bir gören olsa sonra ne der? Haklı değil miyim yani Murtaza Bey?
Aa, <laughs> aman canım, bu bizim hayatımız. Başkalarını ne ilgilendirirmiş? Hem sonra dün akşam şöyle uzun uzun düşündüm.
Kendi kendime karara vardım.
Yoksa e, yoksa bir daha görüşmeyecek miyiz Murtaza Bey?
Ama nereden çıkarıyorsunuz canım? Sizi yeni bulmuşken kaybetmek ister miyim hiç?
E, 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 peki öyleyse niye karar aldınız?
Şey, nasıl söylesem... Acaba diyordum ki...
Evet.
Benimle evlenir misiniz Nazire Hanımcığım?
Ama nasıl olur Murtaza Bey?
İyi olur Nazire Hanım, iyi olur. Bakın siz de yalnızsınız. E bundan sonra beraber yaşayıp gideriz.
Şey tabii ama <laughs> hani benim kimin kimsem yok ki. Siz önce kızınızla konuştunuz mu bu işi?
Yok, henüz hiçbir şey söylemedim.
Aa, olur mu hiç Murtaza Bey? Olur mu? Yıllardır sizinle kızınız ilgilenmiş. Öncelikle bu meseleyi kızınıza danışmanız gerekirdi. Öyle değil mi Murtaza Bey?
E, tamam tamam, bu akşam kızımla konuşurum.
Değil mi?
Hele siz, siz kabul edin de.
Vallahi bilmem ki ne desem.
Öyleyse ben de teklifimi kabul edilmiş sayıyorum. İtiraz istemem.
<laughs> Peki, peki. Siz nasıl isterseniz Murtaza Bey.
Yalnız vazgeçmek, itiraz etmek yok ona göre.
Yok, hayır. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın Murtaza Beyciğim.
<laughs> Demek oluyor ki yarından tezi yok, hazırlıklara başlamalı.
Ah, durun canım durun. Ne acelemiz var?
Ee, bugüne kadar tosbağa gibi yaşadığımız yeter. Bundan sonra hızlı olmak lazım Nazire Hanımcığım.
Bakalım bu hıza ayak uydurabilecek miyiz Murtaza Bey?
Sizi bilmem ama ben kendimi delikanlı gibi hissediyorum.
Aman Murtaza Beyciğim, siz de pek hoşsunuz vallahi.
<laughs> Yarın ilk iş sizi benim kız ve damatla tanıştırmak olmalı.
Şey, anlattıklarınıza göre torunlarınızı da pek merak ediyorum.
E zamanımız çok. Bir hafta sonu onları da görmeye gideriz.
Ama öyle uzak yollara nasıl gideriz Murtaza Bey? Hem sonra çocukların derslerine falan engel oluruz gibi.
Aman siz de çok ince düşünüyorsunuz Nazire Hanım. Bırakın bunları düşünmeyi.
Pekala.
Hadi şimdi birer sade gazoz alayım da içimiz ferahlasın.
Hı hı. Evet. Ya çok iyi olur.
İpek! İpek! Pijamalarımı gördün mü?
Her zamanki yerinde olmalı.
İyi ama bulamıyorum.
Dolabın alt gözüne iyi baktın mı?
Baktım canım, her yerine baktım.
Hadi sen şimdi sofraya gel, her şey hazır. Ben az sonra gider pijamalarını bulurum.
Hı hı.
Hem bu saatte pijamalarını giyip de ne yapacaksın?
Sen sofrayı hazırlarken ben de böyle rahat rahat oturup gazetemi okuyacaktım.
<laughs> Bakıyorum sen de babam gibi keyfine düşkün olmaya başladın.
Ne, ne demişler? Ya huyundan ya suyundan.
Sahi babam da gelmedi. Saat kaç oldu Halil?
E, yediye geliyor.
Babam hiç bu kadar kalmazdı dışarıda.
Canım çocuk değil ya, gelir elbet.
Yine de merak ediyorum işte.
Meraklanma. Ha bak işte geldi bile.
Umarım odur. Nerede kaldın baba? Bizi de merak ettirdin.
Özür dilerim kızım. Bugün biraz fazla dolaşmışım.
Hadi gel, yorulmuşsundur. Gir içeri hadi.
Bugün hiç yorulmadım. Aksine kendimi çok dinç hissediyorum. Ee, iyi akşamlar Halil Bey oğlum.
Aa, iyi akşamlar bey baba. Nasılsınız?
Bugün her zamankinden çok daha iyiyim.
Havalar ısınmaya başladı ya. Artık romatizmaların da tutmaz.
Ya.
Aman karıştırma şimdi romatizmalarımı. Benim iyiliğim başka.
Baba bugün pek sevinçli görünüyorsunuz. Yoksa piyangodan ikramiye falan mı çıktı ha?
Hem de ikramiyelerin en güzeli.
<laughs> Aman.
Bak şimdi merak etmeye başladım. Neymiş bu yüzünüzü güldüren ikramiye?
İlahi Halil. Bu yaştan sonra babama ikramiye çıksa ne olur, çıkmasa ne olur.
Ne varmış yaşımda?
<laughs>
Aslan gibiyim maşallah.
Tabii haklısınız baba, haklısınız. Siz İpek'e bakmayın. Hadi söyleyin, neden bu kadar sevinçlisiniz?
Ee, bakın çocuklar, birkaç yıldır sizinle oturuyorum.
Hı.
Sizden başka kimsem de yok. Bu yüzden çok yük oldum size.
Ay estağfurullah baba, estağfurullah. Lafı mı olur?
Vazifemizi elbette yapacağız baba.
Ee, ama artık eve dönmeye karar verdim.
Ne?
Hani annem öldüğünden beri o eve gitmek istemiyordun?
Ha.
Tek başınıza ne yapacaksınız orada?
Tek başıma yaşayacağımı kim söyledi?
Yoksa?
Tahmin ettiğin gibi evlenmeye karar verdim.
Nasıl olur baba?
Birkaç ay önce parkta hoş bir hanımefendiyle tanıştım. Yarın da sizi onunla tanıştırmak istiyorum.
<laughs> Desenize parka bu yüzden sık sık gidiyordunuz ha?
Ee... <laughs>
Bak, bu evlenme fikrini asla kabul edemem. Annemden sonra hiçbir kadının o eve adım atmasına izin vermeyeceğim.
Aa, annen öleli çok oldu yavrum. Onu ne çok sevdiğimi bilirsin. Ama artık hayatımıza bir düzen vermemiz gerek.
Hayatımız yeterince düzenli değil mi baba? Çocuklar zaten bizden uzakta oturuyorlar. Ayda yılda bir geliyorlar yanımıza. Biz de sen iki kişiyiz zaten.
Yoksa benden mi çekiniyorsunuz?
Yok canım, yok canım. Sen benim damadım değil, oğlum sayılırsın.
Sağ olun.
Öyleyse gel şu saçma sapan işten vazgeç.
Nazire Hanım'dan söz aldım. Yarın onu sizinle tanıştıracaktım. Asla bu evlenme fikrimden vazgeçmeyeceğim.
Şey, bu işi iyice düşündünüz mü?
Tabii ki iyi düşündüm.
Son defa söylüyorum baba, unut bu işi. Bu yaştan sonra aleme rezil mi edeceksin bizi?
Yok, sakin ol İpek, sakin ol. Galiba babanın üzerine biraz fazla gidiyorsun.
Bırak, bırak, bırak Halil Bey oğlum. İstediği kadar üzerime gelsin. Yine de fikrimi değiştiremez. Hadi, şimdi size afiyet olsun. Ben odama gidiyorum.
Günaydın hayatım.
Günaydın.
Hayrola, bugün erkencisin.
Uyku tutmadı akşam.
Belli, suratından düşen bin parça. Sorun babam mı?
Evet, bütün gece düşündüm. Bu iş olmaz Halil. Bu yaştan sonra hem bizi hem kendini rezil edecek. El alemin ağzı torba değil ki büzesin.
Şişt, şişt, yavaş konuş, duyacak şimdi.
Duysun canım, benim saklım gizlim yok. Hem ben onun iyiliğini düşünüyorum.
Ya hala uyuyor mu?
Şimdiye kadar odasından çıkmadı. Bu saate kadar da hiç uyumazdı ama.
Yoksa Gül ve Can'ın geleceğini unuttu mu?
Biricik torunlarının geleceğini hiç unutur mu? Onlar için günlerden beri hazırlık yapıyordu.
Bak bu zamana kadar kalkmadığına göre belki de sana darılmıştır ha. Hadi gidip bir bak bakalım istersen. Hem gönlünü almış olursun.
Bakarım ama yalnızca merak ettiğim için.
Peki peki, sen nasıl istersen.
Halil? Halil!
Ha?
Babam odasında yok.
Dur canım, telaşlanma. Dışarıya çıkmıştı.
İyi ama eşyaları da yok. Dolabındaki bütün eşyaları, komodinin üzerindeki bütün bütün fotoğrafları alıp gitmiş.
Ah, dün akşam yaptıklarından sonra olacağı belliydi.
Ne yaptım ki ben ona?
Az mı azarladın adamcağızı? Olmaz da olmaz diye tutturdun durdun. Hatırlıyorsan bir ara bana bile bağırıp çağırmaya başladın.
Üzgünüm ama bu babamın evlenme fikrine bir türlü katlanamıyorum.
Çok alıştık ona. Acaba nereye gitmiştir şimdi?
Nereye olacak, evine gitmiştir mutlaka. Anlamıyorum, nasıl çekip gider bir anda?
Canım, bizden başka insanlara da ihtiyacı olabileceğini unutma lütfen.
Ya doğru bir seçim yapmadıysa?
Canım, baban çocuk değil. Eğer doğru bir seçim yapmasaydı şu an bizi terk edip gider miydi?
Of, yine de aklım almıyor.
Hadi hadi toparlan biraz. Galiba fazla abartıyorsun bu işi.
Belki de haklısın. Annem öldükten sonra hep çocuk gibi davrandım ona.
Hah, çocuklar gelmiş olmalı.
Geç bile kaldılar.
Sen otur, otur ben bakarım. Ah, <laughs> merhaba.
<laughs> Merhaba baba. Merhaba baba, biz geldik.
Günaydın baba.
Merhaba canım, günaydın.
Sanırım biraz geciktik.
Aa, hoş geldiniz çocuklar.
<laughs> Sanki belediye otobüsü gibi her yerde durduk.
Sonra tam bir saatte mola verdik.
Tamam, durmayın durmayın, hadi girin içeri.
Merhaba sultanım, biz geldik.
Oğlum, canım benim, hoş geldin canım.
Aa, kıskandım vallahi anne. E biz de varız burada.
Ah güzel kızım da gelmiş benim. Gel bir sarılayım sana. Ah ne çok özlemişim sizleri.
Vallahi bu sefer ikinizi de gayet sağlıklı gördüm.
Kızım, sanki senin yüzün biraz solgun gibi geldi bana.
Hayda.
Yoksa bir şeyin mi var?
Yo yo hayır anne, hayır. Oldukça iyiyim.
Yok canım, çocuklar turp gibi maşallah, neleri olsun.
Vizeleri atlattık ya, kendimi daha iyi hissediyorum. Özgürüm artık, yaşasın.
Anne, büyük babam nerede?
Ee, şey...
Ee, annene bu soruyu hiç sormayacaktın Gül.
E...
Ee, büyük babama bir şey mi oldu yoksa?
Durun durun, telaşlanmayın hemen.
Büyük babanız çok iyi. Yalnızca evden kaçtı.
Ah, evden mi kaçtı?
Ya büyük babanız parkta tanıştığı bir hanımefendiye gönül vermiş. Onunla evlenmek istedi. Anneniz de bunu kabul etmeyince...
Büyük babam da evden kaçtı, öyle mi?
Hı hı.
Hem de bu sabah sessizce çekip gitmiş.
Ve biraz da darıldı galiba. Ama haklı adamcağız. Anneniz de pek üstüne gitti.
O da yaşlandıkça bir tuhaf oluyor canım.
Aa, haksızlık etme anne. Elbet bir gün biz de yaşlanacağız.
Can doğru söylüyor. Hem büyük babam kendi kararlarını verebilecek yaşta. <laughs> Henüz bunamış bile değil.
Büyük babanızın üzüleceği bir şey yapmasını, sonradan da mutsuz olmasını hiç istemiyorum.
E bunu hiçbirimiz istemeyiz.
İyi ama büyük babanızın evleneceği kadın belki de huysuz pasaklının biridir. Hatta belki de büyük babanıza hiç de uymayabilir.
Canım dur bir dakika, dur bir dakika. Galiba biraz haksızlık ediyorsun. Henüz o hanımı tanımıyoruz bile.
Şu ana kadar hiç tanışmadınız mı?
Bugün tanışacaktık ama anneniz istemedi.
<laughs> Öyleyse aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bakarsınız bizi bu şanslı hanımla tanıştırmaya götürür.
Ben gelmem. Siz istiyorsanız gidebilirsiniz.
Aa, lütfen anne, uzatma şu meseleyi. Bak, bak sen olmadan biz de gitmeyiz ona göre.
Tamam öyleyse hep beraber gidiyoruz.
Hadi anne, hadi.
Hadi şimdi toparlanın bakalım. Ne duruyorsun canım, sen de üzerine bir şeyler giysene.
Anne hadi, kırma bizi.
Tamam tamam, hadi yine sizin istediğiniz olsun.
Oldu bu iş, hemen gidelim.
Haklısın. Anneniz fikrini değiştirmeden hemen çıkalım.
Ha, tamam, ben hazırım.
Hadi.
Durun canım, ne acelemiz var.
Aa, ne olur ne olmaz, bakarsınız erkenden balayına giderler. <laughs>
Geldim, geldim. Ay. Aa, hoş geldiniz Nazire Hanım.
Aha, e, ne oldu Murtaza Bey? Telefonda pek telaşlı konuşuyordunuz.
Sakin olun canım, sakin olun. Hele bir içeri geçelim, soluklanın biraz bakalım.
<clears throat> Şey, öyle çabuk gelin çabuk gelin deyince ödümü kopardınız vallahi. E hadi anlatsanıza neler oldu?
Dün gece kızımla tartıştık biraz Nazire Hanım. Ben de daha fazla canlarını sıkmamak için evden kaçtım.
Kaçtınız mı? Çocuk gibisiniz vallahi siz de Murtaza Bey.
Çocuklukla ne alakası var canım?
He, peki ne diye böyle bir şey yaptınız? Yoksa benim yüzümden mi?
Ama nereden çıkarıyorsunuz şimdi bunları?
Hadi hadi, benden saklayamazsınız. Eğer kızınız istemiyorsa bu işten vazgeçebilirsiniz. Sizi kızınızdan koparmak istemek gibi bir niyetim olamaz.
Ee, bu nasıl söz Nazire Hanım? Sizin yeriniz başka, onların yeri başka.
Ee, ah, şey, kim geldi acaba?
Kimse burada olduğumuzu bilmiyor ki.
Sakın kızınız olmasın.
Zannetmem. Şimdi fena darılmıştır o bana.
Şey, en iyisi siz kapıya bakın Murtaza Bey.
Tamam peki.
Oh.
Aa, siz miydiniz çocuklar?
Ee, evet, e, geldiğimize sevinmediniz mi yoksa?
Yoksa başka birini mi bekliyordun büyük baba?
Bu hafta sonu geleceğimizi unuttun mu büyük baba?
Durun çocuklar, büyük babanızı fena sıkıştırdınız.
Şey, ne yalan söyleyeyim, sizi gördüğüme e, çok şaşırdım. Ee, hadi ne duruyorsunuz? Girin içeriye, ayakta kaldınız.
Ee, şey, misafiriniz var galiba.
Bu...
E, şey...
Biz, biz daha sonra gelelim Halil.
Siz rahatsız olmayın, ben zaten gidiyordum.
Durun canım, durun, durun.
E,
Nazire Hanım, nereye gidiyorsunuz? Daha tanışmadınız bile.
Büyük babam haklı. Ben Can.
Ben de Gül.
e, merhaba çocuklar, memnun oldum.
Merhaba.
Dedeniz sizden çok bahsetti bana.
Babam torunlarını çok severdi ama nedense bugün geleceklerini unuttu galiba.
Ee, hak vermek gerek. <laughs> Büyük babamız biraz dalgın.
E, ben gitsem iyi olacak, sizin konuşacaklarınız vardır.
Canım henüz doğru düzgün tanışmadınız bile. E bakın bu damadım Halil.
E,
Bu
Merhaba efendim.
memnun oldum.
da kızım İpek.
<laughs> Ben de memnun oldum.
Ben de memnun oldum efendim.
Demek babamın gönlünü çalmayı başaran hanım sizsiniz.
Anne yapma lütfen.
E, böyle olsun istemezdim.
<laughs> Durun canım, hemen alınmayın. Hoşuma gitti yaptığınız.
Her şey yoluna girmeye başlıyor galiba, değil mi Halil Bey oğlum?
Elbette canım, elbette. Tanışıp görüşmek lazım. Ee, <laughs> ne demişler? İnsanlar konuşa konuşa anlaşırmış.
<laughs> Öyleyse hadi bir yerlere gidelim. Oturup uzun uzun konuşalım.
İyi fikir, iyi fikir.
Aklınla bin yaşa Gül. Harika bir fikir bu. Hem büyük babamın o güzel anılarını da dinlemeyi çok özledik, öyle değil mi?
Pekala. Hani sizin gittiğiniz şu park vardı ya, oraya gitmeye ne dersiniz ha?
Evet,
E,
Ben olur derim.
iyi olur.
Hayret, annem hiç itirazsız kabul etti.
E daha ne bekliyoruz?
<laughs>
<laughs> Öyleyse ben hazırım. Siz ne dersiniz Nazire Hanımcığım?
e, siz nasıl isterseniz Mürteza Bey. Siz nasıl isterseniz. <laughs>
Babam Evleniyor adlı oyunumuzu dinlediniz. Yazan Handan Dizeman, yöneten Kemal Bekir, efektör Yüksel Doğru. Oynayan sanatçılar Murteza Sadrettin Kılıç, Nazire Tomris Oğuzalp, Halil Kenan Işık, İpek Deniz Gökçer, Gül Esen Özman, Can Adnan Tönel.
Radyo tiyatrosu sona erdi. Hoşça kalın.